Daha diyor hani. Baban oğlum baban. Bunu YouTube'a atacağım bu sefer.
Çekerken mi?
He.
Ananı sikeyim.
Kurudu mu?
Bilmiyorum da bir bakayım.
Sulandı mı?
Bu hemen çabuk kırıldı la.
Vallahi mı?
İnce la bu.
He ince. Evet,
Bu ne la? Bu ne la?
Ne oldu?
Çıkmıyor la.
Yok canım. Acı var mı acı?
Yok.
Dur ben çekeyim. Sen çek de ben çekeyim. Yaslan.
Ay iki dakika yok.
Abi biri beni tutsun.
Yok yok.
O yaslan sen. Yaslan.
Durun.
O zaman yaslan da çekeyim oğlum.
Aa, aa, dur.
Yaslan.
Abi senin çek.
La oğlum dışarıdan adamlar
İbo.
Tamam biri elimi tutsun vallahi duramam.
yanlış anlıyor. Şu elini tutsana kardeşim.
Ha, elimi tut abi.
Siz elini tutun. <laughs>
Hmm, abi bilerek mi yapıyorsunuz ya?
Değil ha.
Aa! Abi o neydi lan? O neydi lan? Ne oldu lan?
Yok gitti. Acıyor mu?
Bak.
Acıyor mu da? Çekeyim o zaman.
Çeksin oğlum bak, o kurursa hiç çıkmaz.
Çabuk çeksene.
Kurursa hiç çıkmaz.
Biri tutsun ya.
Gel gel.
Dur baba, ben de bir yandan video çekeyim.
İyi tut kardeş, bırakma.
Ben gideyim.
Geber.
Aa. Aa.
Ne oldu lan?
Sakala ağda işlemi her türlü yapılır.
Abi iki kat mı yaptın lan?
Güzel.
Vicdansız.
Dua et ben iki kat yapmam. Bir kat yaptım. Nasıl ayva yedin sen?
Ver ver.
Ah.
Onun işi zor. Yaslan lan.
Ah, dur bir.
Yaslan da çekeyim.
Kolonya molonya sıkalım, vallahi çok pis yanıyor.
Kolonya mı?
Mal kolay. <laughs>
Kolonya olur mu oğlum?
Ben
Getir sıkayım dur. Dur yat.
Sık sık.
ben sıkarım.
Sık kardeş sık. Sık da görsün.
Yanar mı?
Yok lan yanmaz.
Sık lan sık mal, bir şey olmaz.
Şaka yaptım lan, şaka şaka.
Bak ye.
Daha çabuk çıkar.
Oğlum kolonya bıraktırır oğlum. Alkollü olduğu için onu kurutur bıraktırır.
Tabi tabi doğru diyor. Alkol deyince çabuk bırakır.
Koy koy.
Mal şurana sıkacaksın, şurana sıkacaksın.
İyi sık iyi sık. Gözüne bir yere salak.
Bak ver bak ver.
Yok abi de bir abi ver.
Şş, ver ver ben sıkayım ver. Bak şş, dur.
Ana. Oha! Yakacaksın.
Getir sıkayım ver.
Ana yanıyor lan.
Ver ver lan ver sıkayım lan ver ver.
Yok. Yok sen sıkma gözünü.
Ha sık sık.
Ya, yaslan da çekeyim.
Bir